Bir sabah uyanırsınız ve dünya farklıdır. Her gün doğması ve etrafınızdaki her şeye hayat vermesi gereken güneş artık neredeyse hiç parlamıyor. Gün ışığından çok ay ışığına benzeyen bu ürkütücü, zayıf ışık. Gökyüzü her zaman garip, bulanık bir gridir. Köyünüz aylardır mücadele ediyor. Geçen yıl ekinler büyümedi ve bu yıl da yine başarısız oluyorlar. Uzun ve altın rengi olması gereken buğday tarlaları solmuş ve kahverengi, neredeyse hiçbir şey filizlenmemiş. Meyve ağaçları çorak. Toprak çok soğuk ve yağmurlar doğru zamanda gelmiyor. Gezginlerden hikayeler duymuşsunuzdur. Çok daha kötü şeyler. İnsanların birbirlerine düşman olduğu, sadece biraz daha uzun süre hayatta kalmak için bulabildikleri her şeyi veya kimi bulurlarsa yedikleri koca kasabalar. Ve ölüler, bazı yerlerde yaşayanlardan daha fazla ölü var. Onları gömecek kimse kalmadı. Bunun neden olduğunu bilmiyorsun. Bunu açıklayacak kimse yok, yardım edecek kimse yok. Rahipler bunun dünyadaki tüm günahlar için Tanrı'nın gazabı olduğunu söylüyor. Bu, milattan sonra 536 yılıdır ve sıklıkla insanlık tarihinin en kötü yılı olarak kabul edilir. 1,5 yıldan fazla bir süre boyunca insanlar tarihin en kötü kıtlıklarından birine yol açan bir volkanik patlamadan sonra karanlıkta yaşadılar ve insanlar yamyamlığa başvurdular. Sonra, sadece birkaç yıl sonra dünya bir pandemiyle vuruldu. Dünya nüfusunun yarısını yok eden Justinian Vebası.